Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni aldığım ayakkabıyı açıyoruz. Bu benimki. Böyle Elsa'lı. Böyle gösteriyorum. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Evet, açtık. Çok güzel. Pes pembe bir görüntü. Çok beğendim. Aşırı güzel. Yanları da çok güzel. Elsa'nın ve Anna'nın fotoğrafı var. Çok güzel. Arkadaşlar yanında da Elsa ve Anna fotoğrafı var. Görüyorsunuz, şöyle gösteriyorum yanında. Arkadaşlar çok beğendim. Bunu her zaman giyeceğim.